Microsoft Word bir kelime işlem programıdır. Kelime işlem programları günlük hayatta yapılan her türlü yazışmanın bilgisayar yardımıyla yazılmasını sağlayan programlardır. Bu programı kullanarak mektup, rapor, kitap gibi belgeler hazırlanabilir ve bu belgelere resim, tablo, grafik ve çizimler eklenebilir. Program ekranında bulunan öğeleri inceleyelim. Microsoft Office düğmesi ile yeni bir belge oluşturma, var olan belgeleri açma, kapatma, kaydetme gibi işlemler gerçekleştirilebilir. Yeni bir belgenin oluşturulduğu veya var olan belgenin açıldığı, kaydet ve farklı kaydet komutlarının olduğu yer burasıdır. Menünün sağ tarafında en son açılan belgeler listelenir. Hızlı erişim araç çubuğu, şeridin sol üst kısmında yer alan küçük alanlardır. Kaydet, geri al ve yeniden komutları gibi sık kullandığımız komutları içerir. Sol üst köşede bulunan hızlı erişim araç çubuğunu özelleştiri tıkladıktan sonra listede şeritin altında göster öğesi kullanılarak hızlı erişim araç çubuğu çalışma alanına daha yakın bir konuma şeritin altına taşınabilir. Sürekli kullanılabilir durumda kalmasını istediğiniz komutları bu çubuğa ekleyebilirsiniz. Microsoft Office düğmesi, Word seçenekleri seçildiğinde açılan Word seçenekleri iletişim penceresi üzerinde özelleştir komutunu tıklarız. Açılan iletişim penceresine hızlı erişim araç çubuğu üzerindeki diğer komutlar sekmesiyle de ulaşabiliriz. Komutları seçin listesinde istediğiniz komut kategorisini tıklatın. Seçilen kategorideki komutlar listesinde hızlı erişim araç çubuğuna eklemek istediğiniz komutu ve sonra ekle öğesini tıklatın. İstediğiniz diğer komutu eklemeyi bitirdikten sonra Tamam düğmesine tıklatın. Ayrıca hızlı erişim araç çubuğuna şeritten görüntülenen komutlardan da doğrudan doğruya komut ekleyebilirsiniz. Şeritte hızlı erişim araç çubuğuna eklemek istediğiniz komutu görüntülemek için uygun sekmeyi veya grubu tıklatın. Komutu sağ tıklatıp kısa yol menüsündeki hızlı erişim araç çubuğuna ekle öğesini seçin. Cetveller. Metni biçimlendirme ve hizalamaya yarar. Dikey ve yatay olmak üzere iki adet cetvel bulunur. Belgede cetvel yoksa menü şeridinin sağ alt köşesi ve dikey kaydırma çubuğunun üzerinde bulunan cetvel düğmesine tıklayarak cetvelleri görünür hale getirebilirsiniz.
Dikey cetvel devre dışı bırakıldığında görüntülenmez. Dikey cetveli etkinleştirmek için Microsoft Office düğmesini, Word seçeneklerini ve gelişmişi tıklatın. Görüntülenin altında dikey cetveli sayfa düzeni görünümünde göster onay kutusunu seçtiğinizde dikey cetvel etkin hale gelecektir. Belgede yukarı veya aşağı hareket etmek için kaydırma kutusunu sürükleyin ya da kaydırma oklarını kullanın. Durum çubuğu, sözcük sayımı, imzalar, izinler, değişiklikleri izleme ve makrolar gibi seçeneklerin açık mı yoksa kapalı mı olduğunu gösterir. Durum çubuğunu özelleştirmek için sağ tıklatıp istediğiniz seçenekleri etkin hale getirin. Belge görünüm düğmeleri. Belgenin normal, ana hat, taslak, tam okuma sayfası ve web görünümlerinde gösterilmesini sağlar. Ekran yakınlaştırma çubuğu. Yakınlaştırmanız gerekirse sağ alt köşeye bakın. Yakınlaştırmak için kaydırıcıyı sağa, uzaklaştırmak içinse sola sürükleyin. Belgemizin ekrandaki görünümünün büyütülmesi veya küçültülmesini sağlar. Bu işlevi ayrıca faremiz yardımıyla ya da menü şeridinde görüntü sekmesinin yakınlaştır grup komutlarıyla da yapabiliriz. İletişim kutusu başlatıcısı. Bazı grupların sağ alt köşesinde küçük bir çapraz ok vardır. Bu oka iletişim kutusu başlatıcısı denir. Onu tıkladığınızda o grupla ilgili diğer seçenekleri görürsünüz. Farenizi sürükleyerek metni seçip ardından metnin üzerine gittiğinizde mini araç çubuğu soluk olarak görüntülenir. Üzerine giderseniz netleşir. Klavyemizin alt tuşuna tıkladığımızda Microsoft Office düğmesi, hızlı başlat menüsü komutları ve şerit sekmelerinde klavye ipucu işaretleri belirecektir. Bu ipucu işaretleri yardımı ile uygulamak istediğimiz komutları fare ile seçmeden sadece klavyeyi kullanarak yapabiliriz. Örneğin klavye ipucu işaretleri yardımıyla kalın yazı yazma komutunu uygulamak istiyoruz. Bunun için ilk olarak klavyedeki alt düğmesine basıp klavye ipucu işaretlerini aktif hale getirelim. Ardından giriş sekmesinin klavye ipucu işareti İ harfini gösterdiği için klavyeden İ harfine basalım. Böylece klavye ipucu işaretleri giriş sekmesinin komutlarının üzerinde belirir. Kalın yazma komut düğmesinin üzerindeki ipucu işaretinde belirtildiği gibi klavyeden bir tuşuna bastığımızda klavye ipucu işaretleri kaybolur ve bundan sonra yazacağımız yazı koyu renk alır. Bu komutları ezberleyerek belgelerimizi daha hızlı biçimde hazırlayabiliriz. Word'ü kapatmak için Word penceresinin sağ üst köşesinde bulunan kapat düğmesini kullanabileceğimiz gibi Ofis menüsünde bulunan Kapat komutunda kullanabiliriz. Özlem Temelli.